Herkese merhabalar. Ben Zeynep AKER. Arkadaşlarım
Mikdat Ubeyd BİLİCİ.
Ramazan MUZAFFAROV.
ile birlikte Sinema Kulübü olarak bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Öncelikle konuğumuz Kayıp Otobüs isimli belgesel filmin yönetmeni Fevzi TANPINAR. Hoş geldiniz Fevzi Bey.
Hoş bulduk sevgili Zeynep.
Öncelikle sizi daha yakından tanımak isteriz. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Yaşım dışında tanıtayım. Çok yaşlı olduğum ortaya çıkmasın, değil mi? <laughs> Sizlerle birlikte olmak çok keyifli arkadaşlar. Ee, öncelikle beni okulunuza, Hala Sultan İlahiyat Koleji'ne davet ettiğiniz için ve belgeseli de burada e, gösterecek olmanızdan dolayı çok teşekkür ederim. Ben bir Kıbrıslı Türk'üm. bin dokuz yüz altmış altı yılında Larnaka'da doğdum. E, ve savaş nedeniyle de birçok e, ilkokulda okuduktan sonra çocukluğum e, Lefkoşa'da Türk Maarif Koleji'nde ve aynı zamanda e, Mağusa'da e, Can Bulat Lisesi'nde e, ve e, daha sonra da e, bin dokuz yüz seksen dört yılında, seksen beş yılında Türkiye'ye giderek eğitimimi orada sürdüren bir süreç yaşadık. Türkiye'de eğitimimi tamamladıktan sonra hayatım hep e, gazetecilik üzerine oldu. Türkiye'de birçok gazetede e, çalışmaya başladım. Cumhuriyet Gazetesi'nde ilk görev aldım. Sonra Güneş Gazetesi'ne e, başladım. E, orada devam ettim. Daha sonra da Türkiye'de ilk özel televizyon kuruldu. İlk özel televizyonla birlikte e, televizyonculuğa tabii ki başlandı. Bu bin dokuz yüz doksan yılını e, tabii gösteriyordu tarihler. E, Türkiye'nin e, ilk özel televizyonunun da ilk dış muhabiri oldum ben. Ve ilk görev yerim Atina'ydı. Dört yıl boyunca Atina'da görev yaptım. Tabii bin dokuz yüz doksan ile doksan dört yılları arasında Atina e, aynı zamanda Balkanlardaki karışıklığın da önemli bir merkeziydi. Ve orada e, hem e, Atina'da Yunanistan'la ilişkilere dair gazeteciliği devam ettirdim. Hem aynı zamanda da Balkanlardaki savaşı da yakından takip ettik. Sonra e, doksan dörtte tekrar Türkiye'ye dönerek birçok televizyonun dış haber editörlüğünü e, ve e, program yöneticiliğini yaptım. En son da T V sekizin genel müdür yardımcısı ve Ankara temsilcisiydim. T R T'de Kıbrıs programı da hazırlayıp sunuyordum. Haftada bir gün canlı olarak yayınlanıyordu.
Sonra iki bin ikide Kıbrıs'a döndüm. Kıbrıs'ta da e, yine e, üniversitelerimizde iletişim e, fakültelerinde dersler verdim. E, aynı zamanda Yükseköğretim Kurulu'nda bir dönem çalıştım yaklaşık altı yıl boyunca. Ve on dört yıldan bu yana da hepimizin yakından bildiği, telefonlarımızda kullandığımız operatörümüz Telsim Vodafone'un da genel müdür yardımcılığını yapıyorum. Ve arada da işte birçok belgesele imza attım. Kayıp Otobüs'te bunlardan biri. İkiz çocuklarım var, Zeynep. Bir tanesi de e, benim kızımın adı da Zeynep. Bir de oğlum var daha. E, böyle. Evet.
Kaç yaşından itibaren sinemayla ilgilenmeye başladınız?
Sinemayla ilgilenmeye e, hiç unutmam. E, ilkokula gidiyordum. Ve ilkokulda e, Mağusa'ya bir e, film gelmişti. Çok etkilenmiştim. E, bir e, Türk filmiydi. Ve o filmi izledikten sonra sinemaya ilgi duymaya başladım. Sinemayla birlikte iletişime, gazeteciliğe, belgelemeye ilgi duymaya başladım. E, ve hep kendimi bildim bileli de gazeteci olmak istedim. E, ve bu mesleği de e, yapmış olmaktan dolayı da hep mutlu oldum.
Bir başka konuyu değil de neden bu kayıp otobüs konusunu seçtiniz?
Tabii Kayıp Otobüs <clears throat> çocuklar her zaman e, bellek dediğimiz bir şey var. Bu bellek de e, aklımızda olanlar tabii ki. Biliyorsunuz telefonlarımızın da belleği var. Bellek dolunca yer kalmadı deriz, bellek doldu deriz. Ama bellek çok önemli. E, kişilerin belleği de, ailelerin belleği de, toplumların belleği de çok önemli. Ve bu bellekler eğer e, sağlıklı bir şekilde doldurulabiliyorsa biz de toplum olarak daha sağlıklı olabiliyoruz. Ne, ne demek istiyorum? Eğer tarihimizi doğru öğrenirsek ve aynı tarihi öğrenirsek ve bu konuda özellikle büyüklerimizin, atalarımızın verdiği mücadeleyi bir şekliyle anlayabilirsek, çekilen acıları bir şekliyle unutmazsak ve unutturmazsak daha sağlıklı toplumlar ortaya çıkabilir. Kayıp Otobüs de bunlardan bir tanesiydi ve bin dokuz yüz altmış dört yılında biliyorsunuz içinde on bir yolcusuyla kaybolan bir otobüsün hikayesiydi. Çok çok dramatik bir hikayeydi ve aynı zamanda benim doğduğum, çocukluğumun geçtiği Larnaka'da Olan bir olaydı ve bu belgeseli de abimle birlikte hazırladık. Ve abim bir şiir yazmıştı aslında bu kayıp otobüsle ilgili. Benden daha büyüktü ve o dönemleri çok daha iyi biliyordu. Ve o şiirden sonra da esinlenerek dedi ki biz bunun bir belgeselini yapalım. Ve onun için bunun belgeselini yapıverdik.
Sinemaya yeni adım atan gençlere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Tabii sinema e, çok e, etkili bir e, alan ve e, doğru sinemaya sahip olan ülkeler de her zaman bir adım önde olabilmişler. Yani işin sanatsal boyutu dışında başka boyutları da var. Bununla ilgili olarak da tabii ki gençlerimizin e, iyi sinemacı olabilmeleri için muhakkak surette bol film izlemeleri ve bol kitap okumaları ve çok iyi gözlem yapabilmeleri gerekir. Bunları e, yaptıktan sonra da tabii ki bu mesleğe birazcık da gönül vermek gerekir. Çünkü meşakkatli bir iş, para kazandıran bir iş değil. Evet, para kazananlar var ama e, yapanların oranına baktığımızda çok düşük. Onun için film, e, sinema bir sevda. Buna bir şekilde tutunmak lazım bence. Ama bunu yapabilmek için de birikimli olmak lazım. Birikimli olabilmesi için de çok fazla örneklerini görüyor olması, çok fazla sinemayı bir şekilde yakından takip ediyor olması, bol bol okuyor olması ve onun üzerine de e, hayal gücünü de yüksek tutması gerekiyor.
O zaman ben çoktan başarmışım.
Harika, süpersin.
Yeni bir sinema veya belgesel projeleriniz var mı acaba?
Belgesel projesi e, çok ama şu an hayata e, geçireceğim ya da geçirmekte olduğum bir proje yok ama senaryoları e, devam ettiriyorum, yazmaya devam ediyorum. İnşallah vakit bulursam onları da hayata geçirmek isterim.
Son olarak okulunuzun öğrencilerine neler söylemek istersiniz?
Okulumuzun e, e, buraya gelirken bir dolaştım. Gerçekten çok büyük bir okulumuz var. E, kalabalık bir nüfusu var. E, adanın en büyük okullarından bir tanesi. Belki de en büyük okulu. bin dört yüz kişiye yakın bir nüfus var. Dolayısıyla e, bu kadar çok e, imkanın kıymetini bilmek lazım. Yani kütüphane, kitaplar, değerli öğretmenleriniz burada. Dolayısıyla bu fırsatı iyi kullanın. Biz e, kendi zamanımıza dair baktığımızda ki kendi zamanımızda e, haberleşme oldukça kısıtlıydı, telefonlar yoktu, bilgisayarlar yoktu. Her şey elimizin altında hemen çabucacık e, ulaşabileceğimiz türden değildi. Bir ödev yapacağımızda işte kütüphanenin içerisine gelip oturup ilgili kitabı bulup ilgili sayfasındaki notları alıp o şekilde ödevleri yapıyordu. Şimdi çok kolay.
Ama bu kolaylık bizi tembelliğe sürüklememeli. Bu kolaylık bizim e, uzun okumalarımızı ya da uzun bir şeyleri seyretmemizi engellememeli. Çok çabuk sıkılıyor herkes. Kendi çocuklarımdan da biliyorum. İşte bir dakikadan fazla bir video oldu mu izlenmiyor. Üç cümleden fazla bir şey oldu mu artık sıkıcı geliyor, devamı gelmiyor, okunmuyor. Halbuki ne kadar çok okursanız kendinizi o kadar çok geliştireceksiniz. Tamam mı? Çok çok okumanız lazım Ramazan. Çok okumadığınız zaman e, kelime hazneleriniz e, gelişmiyor, bilgiyi e, dağarcığınız gelişmiyor. Bu yabancı diller için de aynı şekilde önemli. Yabancı dili de e, hani öğüt diye sordun. Hani bu yaşta tecrübe e, olarak hani size ne söyleyebilirim? E, gerçekten bir yabancı dile de mutlaka asılın, e, öğrenin. O konuda da okuyun. Kelime haznelerinizi çoğaltın ki e, bu dünyada birden fazla dil konuşanın daha avantajlı bireyler olacağını aklınızdan çıkarmayın.
Bu söyleşiye katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz sevgili Zeynep, sevgili Ramazan, sevgili Ubeyt. Ee, okulumuzda beni misafir ettiğiniz için çok çok teşekkürler. Sizlere öğrenim hayatınızda başarılar diliyorum.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Çok teşekkürler.